Kanal ve ekranlarından Önce Sağlık programından herkese merhabalar değerli izleyenler. Bugün de sizlerle Önce Sağlık programında beraberiz. Yine çok önemli bir konuğum ve önemli konularım var. Üriner sistem enfeksiyonları hakkında konuşmak üzere OFM Hastanesi'nden operatör doktor Burak Saygılı bizlerle olacak. Merhabalar Burak Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam, konulara başlamadan önce kısaca izleyicilerimize bir kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben 1986 doğumluyum. İhtisasımı Ankara Tıp'ta gerçekleştirdim. Sonrasında üst lisans için de Akdeniz Üniversitesi'nde üroloji kliniğine başladım. Yaklaşık 6 yıllık bir süreç sonucunda oradan mezun oldum. Ve zorunlu hizmetim olarak 2 sene Erzurum'da çalıştıktan sonra da kamu hastanelerinden ayrıldıktan sonra OFM Antalya Hastanesi'ne başladım göreve tekrar.
Evet, çok güzel. Hocam, üriner sistem enfeksiyonları hakkında konuşacağız. Aslında birçoğumuzun yaşadığı sıkıntı çok duyulmuş olmasa da böbrek taşı hakkında konuşalım en başta. Böbrek taşı nedir? Neden oluşur?
Tabii enfeksiyonla başladınız. Hani böbrek taşları da hani enfeksiyona neden olabilmektedir. Tabii böbrek taşı şöyle birçok faktör neticesinde gerçekleşen bir durum. Çoğu çevresel faktörler de bunu etkiliyor. Özellikle mesela hava sıcaklığı, işte sıcak olan iklimlerde, güney iklimlerimizde, işte Güneydoğu Anadolu bölgesinde taş hastaları daha sık görülüyor.
Hı hı.
Tabii beslenme ve diyet faktörleri de bunda bir etken. Ayrıca işte bazı organların, özellikle böbreğin anatomik yapısı da çok etkiliyor ve özellikle de su içip içmeme durumu taş oluşumu açısından önemli bir sorun oluşturuyor.
Sıvı kaybı mı neden oluyor böbrek taşının oluşmasında?
Şöyle şimdi bir akarsuyu düşünün.
Hı hı.
Akarsu eğer hareket halindeyse berrak olur. Ve bir durgun suyu düşünün, çamurlu bir suyu düşünün. İşte hareket olmadığı zaman dibine doğru bir çökelti oluşur.
Evet.
Taşı da buna benzetebiliriz. Ne kadar bir akış olursa o çökeltinin oluşma ihtimali en aza iner.
Hı hı. Akdeniz ikliminde de o zaman sıklıkla yaşanır diyebilir miyiz böbrek taşı <laughs> hastalarınız oluyor.
Tabii bu bölgemizde çok hastamız oluyor açıkçası. Doğru.
Evet. Peki tipleri var mıdır böbrek taşının?
Şimdi şöyle en çok kalsiyum taşları görünüyor. Bunların yaklaşık %75'inde kalsiyum oksalat taşları oluşturuyor. Yaklaşık bir %15 kadar da kalsiyum fosfat taşları, bir miktar da ürik asit taşları var. Bunlar en sık görülen taşlar. Tabii başka metabolik taşlar var, enfeksiyon taşları da var ama bunlar az sayıda görünüyor.
Hı hı. Biraz açabilir miyiz hocam şu üç ayrımını yaptığınız taşları?
Şimdi şöyle en çok kalsiyum taşları görünüyor demiştim.
Hı hı.
Bu özellikle işte kalsiyum metabolizmasındaki bozukluklara bağlı, işte diyetteki kalsiyumun alınma miktarına bağlı olarak ya da emilim bozukluklarına bağlı olarak kandaki kalsiyum seviyesi yükseldiği zaman veya aşırı tuz tüketimine bağlı kalsiyum atılımı idrarda arttığı zaman Kalsiyum bir yapı taşı olduğu için de su da az içiliyorsa mesela örnek verelim, çökelti oluşmaya başlıyor.
Neden görünüyor mesela?
Bir zemin oluşuyor. Bu zamanla üst üste binerek taş oluşumuna neden oluyor.
Hı hı. Peki hocam, böbrek taşı kadında daha fazla ya da erkekte daha az görünebilir diyebilir miyiz? Böyle bir şey var mı?
Şöyle, yani onu net söylemek mümkün değil. Birçok çevresel faktör de söz konusu olduğu için yani multifaktöriyel diyoruz biz buna.
Hı hı.
O yüzden diğer şartlarla beraber değerlendirmek lazım.
Peki yaş farkı? Bir bebekte de böbrek taşı olabilir mi?
Olabiliyor ama bebeklerde daha çok işte metabolik nedenlerden kaynaklı taşlar daha sık oluyor bebeklik döneminde. Ama yaşta da şöyle diyebiliriz. Mesela genç bir insan işte hareket halinde olduğu için ister istemez su içme durumunu daha iyi yapabildiği için tabii ki bir yaşlı bir insana göre taş oluşumunu daha aza indirmiş olabiliyor.
Evet. Psikolojik etkenler peki böbrek taşında neden olur mu?
Yani direkt bağlamak mümkün değil. Sadece işte beslenme karakterini ya da su durumunu etkilemesi söz konusu olursa tabii o da bir şekilde etkileyebilir.
Hı hı. Bununla alakalı. Psikolojiyle alakalı değil.
Doğru.
Evet, peki böbrek taşı düşürdüğümüzü nasıl anlarız Burak Hocam?
Şimdi şöyle, açıkçası bazı hastalarımızın hiçbir şikayeti de olmayabiliyor.
Her ağrı böbrek taşı ağrısı mıdır?
Tabii çok nadir hastalar. Yani kendi kendine taş düşüren hastalarımız da oluyor. İşte bunu işte idrarını yaptıktan sonra taşı görerek anlıyorlar. Hiçbir ağrıları olmayabiliyor.
Hı hı.
Ama genel olarak taş düşüren bir insan ilk beklediğimiz bulgu ağrıdır. Ayrıca idrarda kanama da görülebilir. Bu şekilde hastalar zaten daha önceden de taş düşürdüyse direkt bu şekilde anlıyorlar taş düşürdüklerini.
Evet, nasıl bir ağrı peki? O ağrıyı hani karın ağrısı gibi mi?
Şöyle, tabii şöyle söyleyeyim. Şimdi taş düşmesi için üreter dediğimiz idrar kanalı vardır. Oraya taşın girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Tabii taşın bu üretere giren taşın boyutu da çok önemli. Yani küçük bir taş varsa veya etrafı düzgünse, yani çok çıkıntılı değilse taşın etrafı, onu atması daha kolay olabiliyor. Ama taşın boyutu arttıkça veya etrafındaki bu dikensi çıkıntı dediğimiz yapılar arttıkça taşın ilerlemesi zorlaştığı için ister istemez orada bir blokaj oluşturuyor. Buna bağlı da idrar kanalı tıkandığı için böbrek mekanizmasında bir şişme meydana geliyor. Bu da ağrıyı tetikliyor. En önemli bulgusu ağrıdır ve çok şiddetli olabiliyor. İşte hastalarımız acil servislere başvurabiliyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde.
İlk ağrı olduğunda hastaneye gelmeden önce izleyici yani hastalarınızın yapması gerekenler var mı peki?
Şimdi tabii özellikle tecrübeli hastalar, yani kendilerinde hani yanlarında ağrı kesicileri varsa o şekilde hani bir miktar ağrı kesici alarak bunu azaltmayı amaçlıyorlar ama çok şiddetli bir ağrıda hani hastane şartları dışındaki ağrı kesicilerin çok da bir ağrıyı kesici etkisi olmuyor açıkçası.
Hı hı. Şimdi ağrı kesici dedik de birçok çeşit ağrı kesici var.
O yüzden geliyorlar.
Her ağrı kesiciyi kullanabilir miyiz?
Tabii şöyle, genelde normal yani evde kullanılabilecek tabii bir takım ağrı kesicileri hepimiz reçete ediyoruz. Diğer klinik arkadaşlar da reçete edebiliyor. Ama onlar hepsi kullanılamıyor. İşte böbrek koruyucu olanları kullanmak lazım.
Hı hı.
Onlar da her insanın elinde olmadığı için hani ilk defa hayatına taş düşüren bir hastanın hani direkt elindeki çok özelliğini bilmediği bir ağrı kesici kullanması da doğru olmuyor. O yüzden bir sağlık kuruluşuna başvurması daha önem arz etmekte.
Peki böbrek taşı genetik midir?
Şöyle genetik nedenlere bağlı olarak bir metabolik durum söz konusuysa bunu genetik nedenlere bağlayabiliriz.
Hı hı.
Ama her taş genetik nedenlerle olacak diye bir şey söz konusu değil. Özellikle genetik nedenlere bağlı böbrek anatomisiyle ilgili bozukluklar olduğu zaman bunlar taş oluşumuna bir ortam oluşturduğu için bu şekilde genetik nedenler de olabilir tabii.
Olabiliyor, olmayabiliyor diyorsunuz.
Evet, aynen o şekilde.
Evet. Peki hocam, böbrek taşı oluşumundan sonra diğer sistemik rahatsızlıklara da neden olabiliyor mu böbrek taşı?
Şimdi şöyle, şimdi böbrek taşını düşürmüş bir insan, işte birkaç günde böbrek taşını atmış bir insan veya arkada başka bir böbreğinde taş olmayan bir insanda herhangi bir sıkıntı beklemiyoruz ama bazı insanlarda dediğim gibi çok bulgu vermeyebiliyor.
İkinci bir hastalığı daha doğurabiliyor mu? Hı hı. Hı hı.
O şekilde uzun süre taşla bu şekilde tıkayıcı bir durumda yaşayan hastalarda böbrek yetmezliği gelişebiliyor. Buna bağlı olarak da diğer organ disfonksiyonları olabiliyor. Yani o yüzden hani taş hastalarının da zaten en yani hiç semptomsuz olsalar bile yılda bir defa mutlaka taş açısından kontrol edilmeleri lazım. Bunu öneriyoruz yani.
Evet. Peki hasta size geldi. Bu tanıyı nasıl koyuyoruz? Hastanedeki süreç nasıl başlıyor?
Tabii ki anamnez dediğimiz, yani hastanın anlattığı işte durumu, işte ağrı varsa ne zaman başlamış, ne şekilde başlamış, ağrının karakteri, bunların hepsini sorguluyoruz. İşte idrarında kanama olup olmadığını sorguluyoruz. Sonrasında muayene yöntemlerimiz var. Genel bir muayenesini yapıyoruz taşa yönelik. Bu şekilde zaten bize bir fikir oluşuyor. Tabii bunu desteklememiz gerekiyor. Bir takım tetkikler yapıyoruz. İşte en basitinden bir idrar tahlili çalışılabiliyor.
Hı hı.
İşte bir direkt üriner sistem grafisi çekilebiliyor. Ultrasonografi olabiliyor. Daha kapsamlı araştırılmak isteniyorsa da tomografi ile bunu destekliyoruz.
Evet. Peki Burak Hocam, idrarda kanama olması kaçıncı boyutu böbrek taşının?
Şimdi boyut olarak değil de taşın yarattığı oradaki erozyona bağlı olarak olabiliyor. Dediğim gibi çok böyle küçük bir taş ama dikensi çıkıntılar olan bir taş dokuya çok sürtünme yaratacağı için işte böbreğin kasılmaları sırasında da bu taş oraya daha çok gömüleceği için orada ister istemez bir travma oluşturuyor.
Hı hı.
Bu travmanın seviyesine göre de kanamada şiddetlenme olabiliyor.
Evet.
Yani büyük bir taş eğer çok travma yaratmıyorsa yani kanamada beklemiyoruz.
Evet. Peki tedavi yöntemlerini de konuşalım. Elbette ki aklıma şu geliyor. Bir bebeğin böbrek taşı düşürmesiyle yetişkin bir bireyin ya da yaşlı bir birey için farklı tedaviler uygulanıyordur, değil mi?
Evet.
Bunlar nelerdir?
Ya şimdi şöyle söyleyelim. Mesela bir çocuk hasta geldiği zaman tabii ki daha kapsamlı araştırıyoruz. Özellikle metabolik nedenleri daha önce de söylemiştim. Ona nedenli işte bunun bir ilaç tedavisi yönünde bir yöntemi varsa onu tercih ediyoruz. Tabii çok taş yükü fazlaysa bir çocuk hastada da onda cerrahi tedavilerimiz var.
Hı hı. Evet.
Yetişkin hastalarımızda da şöyle incelemelerimiz sonucunda eğer taş kırılabilecek bir yerdeyse veya boyuttaysa ona kırma tekniklerini anlatıyoruz ve uygun olanını tercih edip taş kırma yapabiliyoruz eğer düşüremeyecekse.
Evet, ağrılı mı peki bu süreç?
Şimdi şöyle, Taşın kendisi zaten ağrılı olabiliyor. İşlemlerimiz eğer taş kırmaya karar verirsek çeşitlerine göre onlarda da ağrı olabiliyor ama bazen cerrahilerde anestezi de tercih ettiğimiz için çoğunda da genel anestezi uygulanıyor zaten. O yüzden pek ağrı olmuyor. Tabii işlem sonrasında bir miktar olabiliyor.
Hı hı. Lazerle kırma dedik hocam. Ne zamandan beri uygulanıyor bu sistem?
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Öncesinde belki çok daha zordu, tıp geliştikçe, teknoloji geliştikçe.
Tabii lazer uzun zamandır olan bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Açıkçası bizim de işimizi kolaylaştırıyor. Ama tabii biraz pahalı bir teknik olduğu için her sağlık kuruluşunda bulunamayabiliyor.
Evet.
Tabii lazer dışı yöntemlerle de kırma işlemleri yapılabiliyor. Mesela pnömatik yöntemle, yani hava basıncıyla da taşlar kırılabiliyor ama taşın tekrar işte böbreğe gitme durumu ya da istenilen boyutlarda kırılamaması durumu olduğu için en iyi tercihimiz lazer uygulaması oluyor.
Hı hı.
Lazeri de daha çok endoskopik yöntemlerde kullanıyoruz. Taşı daha küçük boyutlara getiriyor ve düşmesini kolaylaştırıyor bu sayede.
Evet, ne kadar süren bir ameliyat bu?
Tabii bu değişiyor. Hastanın genel durumuna, ek hastalıklarına göre değişebiliyor. Ayrıca taşın boyutuna, yerine göre değişebiliyor. Ayrıca taşın da ana yapısına göre de değişiyor. Çünkü çok sert taşlarla da karşılaşabiliyoruz. Saatlerce kırdığımız da oluyor. Ya da birkaç lazer darbesiyle toz haline gelen taşlarımız da oluyor. Bu da süreyi etkiliyor.
Evet, tekrar edebiliyor mu peki böbrek taşı?
Tabii ki taşı oluşturan nedenlerin önüne geçilmediği sürece tekrarlama ihtimali her zaman var. Bunun iyi tespit edilmesi lazım. Yani taş düştüğü zaman veya taşla ilgili bir işlem sonrasında taş kırılıp döküldüğü zaman da bunu araştırmak lazım. Ama bazen hastalarımız hani taşından kurtulduktan sonra takiplerini bırakabiliyor.
Hı hı.
Çok daha kötü durumlarda tekrar başvurabiliyorlar maalesef.
Ne kadarlık süreler aralığında takibini sağlamalı peki hasta?
Şimdi şöyle bir hastayla ilgili taşla ilgili bir işlem yapıldı diyelim ve daha başka taşların da olduğunu gördüysek eğer bu takip süresini kısa tutuyoruz.
Hı hı.
Ama hastada tek bir taş vardı, kanala düştü, taşını attı. Bu hastayı yılda birlik kontrollere çağırıyoruz. Ama diğer türlü işte ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir duruma göre onları da yılda bire çıkarabiliyoruz kronik hastalarımızı.
Hı hı. Evet. Peki hasta normal sürecine ne zaman geri dönebiliyor? Ameliyattan çıktıktan sonra yaşantısına. Araba kullanabiliyor mu?
Tabii ameliyat çeşidine göre değişiyor bu açıkçası.
İşine gidebiliyor mu? Evet.
Endoskopik cerrahiler yapıldıysa, özellikle üreter taşlarına yönelik bir endoskopik cerrahi yapıldıysa ertesi günde normal iş hayatına dönebiliyor.
Burak Hocam, üreter taşlar neydi? Onu açıklayabilir miyiz?
Üreter taşı böbrekte oluşan bir taşın idrar kanalına girmesiyle taşın atılım sürecine girmesi durumu. İşte esas semptomları zaten bu durumda yaşıyorlar hastalar.
Evet hocam. Çok teşekkür ederiz. Peki hani böbrek taşı yaşamamak için, belki de yaşadıktan sonra tekrar yaşamamak için su içmenin öneminden bahsettik.
Tabii çok önemli.
Başka neler yapmalıyız?
Ayrıca beslenme karakterimizi de düzenlemeliyiz.
Ha.
İşte yani yine işte hareket kabiliyetimizi de artırmalıyız. Çünkü çok işte masa başında çalışan ya da işte hareket yeteneği kısıtlı insanlarda da taşı sık görüyoruz. Çünkü dediğim gibi başta da anlatmıştım. Akarsu olayını engellemiş oluyoruz. Ne kadar çok hareket olursa, beslenmede de işte kalsiyuma yönelik beslenmeleri dikkate alırsak, aşırı tüketiminden kaçarsak, çok fazla kırmızı et tüketiminden ve tuz tüketiminden kaçarsak en aza indirmek yönünde bir katkı sağlamış oluruz.
Hı hı. Peki kilo önemli mi?
Kilo da önemli. Kilo şöyle, hareket yeteneğini kısıtlıyor. Ayrıca işte sıvı alım durumu dengesini de bozabiliyor. Ve buna bağlı olarak da işte taşlar için bir zemin oluşturabiliyor.
Evet.
Onun için çok kilolu olmamak da lazım.
Evet, çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten çok önemli bir konuyu konuşuyoruz.
Evet.
Kısa bir reklam arasına gideceğiz ama öncesinde izleyicilerimizden de eğer soruları olan izleyicilerimiz varsa bizlerle paylaşabilir. Prostatı da konuşacağız.
Evet.
Bir giriş yapalım mı prostata?
Prostat erkeklerin bir problemi biliyorsunuz.
Erkeklerde sık, erkeklerde görülüyor. Evet.
Genelde yani prostatım var deniyor ama prostat aslında bir vücudun bir işlevini sağlayan bir yapı açıkçası. Bunu da hani o gözle görmek lazım.
Hı hı.
Bazen işte prostat deyince çok kötü olarak düşünüyor erkekler. O gözle bakmamak lazım. Öyle başlayalım.
Evet hocam. Evet. Kısa bir reklam arası verelim o zaman.
Hı hı. Tamam.
Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili izleyenler. Tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üriner sistem enfeksiyonları hakkında operatör doktor Burak Saygılı ile beraber sohbetimize devam ediyoruz. Hocam, prostat dedik reklam öncesinde ama ona geçmeden önce izleyicilerimizden bazı sorular geldi. Onları yanıtlayalım, daha sonra ona geçiş yapalım.
Tamam.
Gözde Hanım iyi yayınlar. Hocama sormak istiyorum. Sağ tarafımın üzerine uzun süre uyuyamıyorum. 5 dakika sonra böbrek kısmımda müthiş bir ağrı yaşıyorum. Hekime gittim, bir şey bulamadılar. Ancak ağrım devam ediyor. Ne yapmam gerekiyor? Yardımcı olursanız sevinirim demiş izleyicimiz. Geçmiş olsun diliyoruz öncelikle.
Tabii izleyicimizin sorusu şöyle. Şimdi o bölgede birçok doku var. En derinde de böbrek var biliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii burada mesela kas ağrıları da olabiliyor. İşte bazı insanlarda bel problemleri olabiliyor. Onun oraya vuran ağrısı olabiliyor. Bunları ayrıntılı bir şekilde araştırmak lazım. Tabii sorunun gerçekten böbrekten olup olmadığını algılamak için de muayene sonrasında bazı tetkiklerle bunu değerlendirmek lazım. Bir idrar tahlili alınabilir, bir ultrason çekilebilir böbrek sisteminden. Bu şekilde ağrının kaynağı gerçekten böbrek sistemiyle alakalı olup olmadığı daha iyi denetlenebilir.
Hı hı.
Bir an önce uzatmadan hemen bir doktora görünmesi gerekiyor diyebilir miyiz?
Yani sağlık kuruluşuna başvurmuş, hani bir takım tetkikler yapılmıştır muhtemelen. Onları tekrar değerlendirmek faydalı olabilir. Evet.
Hı hı, evet. İyi yayınlar diliyorum. Taş böbrekte gelip takılır mı yoksa böbreğin içerisinde kendiliğinden mi oluşmaktadır? Bilgi verir misiniz demiş izleyicimiz.
Şimdi şöyle, taş oluşumu için bir çekirdek gerekir. Bu çekirdekte işte ilk aradan önce de bahsettiğimiz gibi işte bir takım minerallerin birikimiyle oluşuyor. Tabi burada böbreğin anatomisi de önemliydi.
Hı hı.
Bazı böbreğin içerisinde çukurda kalan alanlar olabiliyor. Çok idrarın akışkanlığının olmadığı bölgeler olabiliyor. Bu alanlar zemin oluşturuyor. Bir şekilde yani bir çekirdekten başlıyor mineral olarak, daha sonra taş oluşuyor. Yani direkt taş böyle oraya oturmuyor.
Hı hı. Hocam peki ben de merak ettim. Şimdi taşların boyutları var santim santim, işte 5 santim, 3 santim, 6 santim gibi.
Evet.
Bunlar eminim herhalde büyüklüğü arttıkça çıkartmak da zor oluyor değil mi? Yani hani ağrı da daha fazla oluyor daha doğrusu taşı düşürmek.
Şimdi şöyle, böbreğin iç kısmı idrar kanalı, üreter dediğimiz idrar kanalına göre daha geniş haliyle.
Hı hı.
Sonuçta kanala düşen taşlar da belli bir milimetrenin üzerindeyse artık zorlamaya başlıyor. Kanalın çapının üstünde oluyor çünkü. Ama genelde işte 6 milim, 7 milimlik taşlar biraz hani ağrıyla beraber düşebiliyor ama işte 9 milim, 1 santim ve onun üzerindeki taşların üreterden düşmesi biraz zor olabiliyor.
Evet. Hı hı.
Yani kanala girse bile böyle bu büyüklükteki taşlar ilerleyemiyor ve kalıp tıkama oluşturuyor.
Peki bu taşları düşürmek için yapabileceğimiz egzersizler var mı kendimiz?
Egzersiz şöyle, yani rutininden bir kere hareketli bir yaşam lazım. Çok böyle hareketsiz, susuz bir ortamda durmamak gerekir. Ama yine de birçok faktör söz konusu olduğu için hani hareket yapılsa, spor yapılsa bile hani taşların oluşmamasını engellemek biraz zor olabiliyor. Tabii böbrekteki taşlar en sık alt pol dediğimiz böbreğin alt kısmında oluyor. Çünkü orası daha aşağıda ve yer çekimi orayı etkilediği için. Tabii onları düşürmek için de hareketler biraz kısıtlı oluyor. Başka türlü müdahaleler gerekiyor.
Evet, bir izleyicimiz de böbrek taşına en hızlı ne düşürür diye sormuş.
Şimdi şöyle, böbrek taşının öncesiyle bir belirlemek gerekiyor. İşte boyutunu, işte lokalizasyonunu, yani böbreğin neresinde olup olmadığını, kanala girmiş mi, girecek mi, kanala girdiyse idrar kanalının neresinde. Bunu tespit ettikten sonra eğer bir cerrahi müdahale söz konusu olacaksa onu yapmak lazım. Eğer hastanın kendisini düşürebileceği yönünde bir izlenim aldıysak da tabii ki başta su içecek, hareket edecek.
Hı hı.
Ayrıca tabii işte ağrı kesicilerle devreye girilecek. Daha çok ilaç tedavileri olan bir taşın tamamen yok olması değil de işte küçük taşların, milimetrik boyuttaki taşların eritilmesine yönelik ilaç tedavileri de var. Tabii bunlar direkt ilk taş tespit edildiği anda uygulanınca fayda edecek durumlar değil.
Evet.
Uzun süreli kullanımda fayda edecek durumlar. O yüzden biraz yetersiz kalabiliyor.
Evet hocam. Mesela şöyle bir durum da var. İshal olunca annelerimiz zeytinyağı içirirlerdi bize daha rahat İşte sindirimimizi sağlayabilelim diye. Böbrek taşında da doğadan beslenebileceğimiz şeyler var mı? İlaç dışında, ilaç tedavisi dışında.
Şimdi şöyle, tabii ki böbrek taşı oluşum mekanizmasına göre değişiyor.
Hı hı.
Taşın cinsine göre de değişiyor. İşte özellikle işte kalsiyum taşlarından bahsetmiştik.
Evet.
Mesela bana gelen hastalar şöyle söyler, işte taşı düşürmek için işte limon suyu, maydanozlu limon suyu kaynatarak içiyorum diyor. Bunun bir miktar faydası olabiliyor. Çünkü oradaki asit dengesini etkilediği için tabii küçük taşlar için bunlar söz konusu bir miktar erimesine yardımcı olabiliyor. Büyük taşlar da biraz küçültme yapabiliyor ama büyük bir taşı komple ortadan kaldırması bu yöntemlerle biraz zor.
Evet. Gözde Hanım hocama sorabilir miyiz? Böbreğimde taş var ama herhangi bir ağrı yapmıyor. Kırdırmam gerekiyor mu? Düşürtmesem herhangi bir hasar verir mi ileride? Yani böbreğine herhangi bir hasar verir mi diyor.
Şimdi her taşı olan insanın taşından kurtulacak diye bir kural yok.
Düşmesem.
Yani taşıyla tabii ki yaşayan insanlar da var.
Hı hı.
Taş eğer bir sıkıntı yaratmıyorsa, enfeksiyonu tetiklemiyorsa, böbrek kanallarında tıkama yapmıyorsa, ağrı yapmıyorsa belli boyutlara kadar takip edilebilir. Ama özellikle 1 santim ve üzerindeki taşlara müdahale etmek daha avantajlı olur. Çünkü belli bir noktadan sonra taş müdahale imkanlarımız da kısıtlanıyor. Ama taşıyla takip edilen, uzun yıllar boyunca da aynı boyutlarda taşlarıyla takip edilen insanlarımız da var.
Hı hı.